Merhaba arkadaşlar, sekiz Ağustos Ankara Yarış Programı ile karşınızdayım. Ankara'da on koşulu bir program mevcut. İkinci altılı ganyanı değerlendirmeye çalışacağım sizler arkadaşlar. Altılı ganyanın ilk ayağında arkadaşlar Hakim Şah, Wiesmann, Contender ve No Way Out. Benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. bir numaralı Hakim Şah, üç numaralı Wiesmann, dört numaralı Contender ve beş numaralı No Way Out benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar ki Hakim Şah'ın bin beş yüzdeki bir otuz üç doksan dokuzluk e, derecesi, e, Wiesmann'ın e, pandemiden sonra gördüğü koşu çok iyiydi arkadaşlar ki King Berkay'ın arkasından üçüncü oldu. E, nefes oksijen bariyerine takıldığı için hani koşuyu e, daha iyi bir dereceyle bitirebilirdi arkadaşlar. Dolayısıyla Wiesmann'a dikkat. E, Contender e, Mehmet Akyavuz'da iki tane birinciliği var ki burada birinci olduğu koşuda faul gerekçesiyle ikinciliğe atıldı arkadaşlar. Dolayısıyla Ankara'da farklı koşacaktır. Koşularına baktığınız zaman arkadaşlar Ankara performansı göz ardı edilmeyecek şekilde. E, No Way Out'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi son iki koşusunu kazanma başarısı gösterdi Gökhan Kocakaya ile. Dolayısıyla Altılı Ganyan'ın ilk ayağında bir numaralı Hakim Şah, üç numaralı Wiesmann, dört numaralı Contender, beş numaralı No Way Out benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre çim yarışında arkadaşlar dokuz numaralı Bet, on bir numaralı Donavinka benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar ki Bet'i uzun zamandır takip ediyorum. bin altı yüzdeki yedinciliğiyle dikkatimi çekti. Ondan sonraki bütün yarışlarında sizlere önerdim. Son yarışında e, iki boy e, startta kalınca e, bütün avantajını yitirdi arkadaşlar. E, ve e, Donavinka'nın yarışlarına baktığınız zaman da tabelada dolaşıyor arkadaşlar. bin dört yüzü bir yirmi altı elli bir ile beşinci olduğu koşuyu e, ve Bet'le birlikte koştuğu koşuyu bir hatırlatmak istiyorum.
Daha sonra dışarıda iki numaralı Peekaboo, yanında dokuz numaralı Keep On Dreaming, bariyer dibinde altı numaralı
Şöyle. Bet burada arkadaşlar. Bet beş numara, Donavinka altı numara. Dolayısıyla da e, bariyer içerisinden gelen e, mor jokey Bet, Donavinka da dışarıdan gelen at arkadaşlar.
Donavinka sırasıyla son viraj dönüldü. Son dört yüze gelinirken ortadan bir numaralı Leader Moment yüklendi. Onun dışından iki numaralı Peekaboo'nun gayretleri var. Daha gerilerden Bet'in de hücumu var. iki numaralı Peekaboo gruba kolay hakim oldu. Farkı bir anda dört boya kadar çıkarttı.
beş numara Bet, altı numara Donavinka.
Bir numaralı Leader Moment'ın gayretleri var. Farkı giderek artırdı. iki numaralı Peekaboo ve başkentte son koşuyu kazanıyor. Bir numaralı Leader Moment ikinci oldu.
Bir dördüncü, bir beşinci oluyor arkadaşlar gördüğünüz için, gördüğünüz gibi.
Üçüncü iç kulvardaki değerli yarış.
Dolayısıyla yarınki maydan, e, maydan koşuda e, dokuz numaralı Bet ve on bir numaralı Donavinka'nın kapışmasını bekliyorum. E, sizlere iki at öneriyorum arkadaşlar. Sonrasında da e, on bir numaralı Olinda'ya dikkat arkadaşlar. on altı numaralı Olinda'ya dikkat, pardon. on altı numaralı Olinda'ya dikkat arkadaşlar.
Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında bir numaralı Güldüren Kız, Kız ile beş numaralı Gel Kız benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar ki Güldüren Kız'ın son bin dört yüz metre mesafeli Ankara'daki kazandığı yarış güzeldi arkadaşlar. Gel Kız uzun zamandır koşmuyor olsa da kalite safkanlardan bir tanesi arkadaşlar. Ankara'daki koşulduğu atlara baktığınız zaman Başar Derdi Yok, Yol Araz'ın arkasından e, dördüncü olduğunu görüyorsunuz. Yine kumda baktığınız zaman arkadaşlar Tumbul Çiçeğin arkasından ikinci olduğunu görüyorsunuz. Yani kalite safkan, dolayısıyla da e, uzun süre koşmuyor olsa da e, yazılmadan olmaz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında üç numaralı Doydun Hert'in kazanmasını bekliyorum. Ben sizlere tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Sonrasında siz istediğiniz atı değerlendirebilirsiniz ki Ankara'da bin üç yüz yirmi bir on dokuz kırk dört ile Ahmet Çek ile Doydun Hert'in kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında dört numaralı Temir Verdi büyük ihtimalle yarın Türkiye'nin e, teki olacak. Ama ben e, son yarışını çok beğendiğim yedi numaralı Selim abinin siz kupon yapmayacağım arkadaşlar ki burada iki numaralı Ayder Ağası da var. Eğer demir perde gelmezse koşu karışır. E, yüz altmış yüz yetmiş belki A G F çıkacak. O ayrı bir konu ama e, yedi numaralı Selim abi son stand, e, son koşusunda İstanbul'da arkadaşlar startta kaldığı halde çok iyi geldi. E, aprantisiyle birlikte. Yarın üzerinde Müslüm Çelik var. Dikkat! Ayder Ağası da bu grub ile ilk defa koşuyor. Dolayısıyla kalitesini ortaya koyabilir. Dikkat diyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın son ayağında arkadaşlar yine e, ben sizlere e, dört numaralı Hızlan'ı tek önereceğim ki Hızlan'ın son koşusunu şöyle bir hatırlatmak istiyorum arkadaşlar sizlere.
Sırasıyla safkanlar son sekiz yüze ilerliyor. dokuz numaralı Sönmez Bey liderliğini sürdürüyor.
Şu anda startta kaldı arkadaşlar. İki boy grubun en sonunda.
iki boy farkla önde bu safkan. Yedi numaralı Narthan Bey ikincilikte.
Sarı mavi şapkalı e, arkadaş arkadaş.
Onun hemen dışında bu metrelerde on üç numarada Sunrise var.
Grubun en arkasında viraj dönürken arkadan gelmeye çalışıyor.
Daha sonra dört numarada Kıvanç Önder'e sokuldu dışında. sekiz numarada Orhun Reis'in en dıştan altı numarada Dizbon Önder'e hamle yaptı.
Dışa aldı atı şu anda şurada.
Yanlarında on bir numarada Buci, daha sonra iki numarada Hızlıhan, daha sonra beş numarada Last Dancer, bariyer dibinde üç numarada Hunting sırasıyla Taylar virajı dönüyor.
En dışta arkadaşlar.
dokuz numarada Sönmez Bey düzlüğe de bir boy farklı önde çıktı. Dıştan altı numarada Dizbon şimdi yaptığı ataklarda liderliği az farklı aldı. Onun dışından on bir numarada Buci'nin, Buci'nin dışından da beş numarada Last Dancer'ın atakları var. En dışta da iki numarada Hızlıhan. on bir numarada Buci şimdi liderliği aldı. Bir boy farklı öne geçti. Dışından beş numarada Last Dancer'ın, içeriden altı numarada Lisbon'un çabaları var. on bir numarada Buci yarım boy farklı önde. Dışarıdan beş numarada Last Dancer geliyor. Buci önde. Buci kazanıyor.
Koşuyu kazanmasa bile yarınki son ayaktaki maiden koşuyu kazanması için yeterli performans sergilesini düş-, düşündüğüm için arkadaşlar dört numaralı Hızlan benim sizlere önerdiğim at. Eğer startta çok fazla oyalanmazsa Samet Erkuş ile kazanmasını bekliyorum. Sonrasında siz istediğiniz atı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. üç numaralı El Reymundo, on altı numaralı Mia Victory, on sekiz numaralı White Rose ki e, Hızlı'nın e, koştuğu yarışta bin dokuz yüz yarıştaki geçtiği gruba bakarsanız White Rose, Mia Victory, Kıvanç gibi atları geçme başarısı gösterdi. Nartan Bey gibi atları geçme başarısı gösterdi arkadaşlar. Dolayısıyla da son ayakta benim sınacağım limanlardan bir tanesi. Kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında bir numaralı Hakim Şah, üç numaralı Wiesmann, dört numaralı Contender, beş numaralı No Way Out. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında dokuz numaralı Bet ile on bir numaralı Donavinka'nın kapışmasını bekliyorum arkadaşlar. on bir numaralı Olin, on altı numaralı Olinda'ya dikkat. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında bir numaralı Güldüren Kız alternatif bankomuz, beş numaralı Gel Kız rakibi. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında üç numaralı Doydun Hert'in kazanmasını bekliyorum. Sonrasında istediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında dört numaralı Demir Parti zaten Türkiye'nin bankosu olur ama yedi numaralı Selim abi ve iki numaralı Aydır Ağası'na dikkat arkadaşlar. Ve Altılı Ganyan'ın son ayağında dört numaralı Hızan benim sizlere önerdiğim e, banko atı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun ve sizin yazdığınız atlar ganyan olsun. Ankara'da hepinize bol şanslar arkadaşlar.